Evet arkadaşlar, Dikbıyık bahçe duvarları olarak ilk işimizi almıştık. Mahallemizden yaptık, teslim ettik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi buranın sizlere görüntüsünü atalım şöyle. Kalıplarımızı topladık, götürdük. Evimizin altına koyduk. Evet. Kalıp desenimiz bu şekilde. Biliyorsunuz bizim desenimiz çift şerit. Ön desen ayrı, arka desen ayrı. İki türlü desen kullanabiliyoruz. Her babanın üzerinde elektrik borularını çektik. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde işi teslim ettik bugün. Allah'ın izniyle. Evet, ne <laughs> yaptık? Hemen bu tarafa da göstereyim sizlere. Evet, burası da zaten kapının girişi hemen. Buraya demir kapı yerini ayırdık. Altının betonunu da döktük. Evet, ray sisteminin betonunu da bu tarafına döktük. Evet, dışı göstermiştim. Şimdi bir de iç deseni göstereyim. Evet, iç desenimiz de bu şekilde. İsteyene bu iç deseni dışarı diye koyabiliyoruz. İki türlü desen var bizde. Desenin bir tanesi içeriye bakan bu. Dışarıya bakan da az önce çektim zaten. Bunu da isteyen vatandaşa dışarıya da koyabiliyoruz yani dış duvara. İşte desenimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok şükürler olsun. Kazasız belasız ilk işimizi aldık ve ilk işimizi teslim ettik. Şöyle uzaktan da sizleri görüntüleyeyim hemen. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, hemen ileride bir 25 metre daha bir yerimiz vardı. Oraya da betonunu kurduk. Şu anda oranın da işlemleri yapılıyor.